Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu pardon bir dakika. Şu önümde görmüş olduğunuz tableti inceleyeceğiz. Bu benim eski tabletim. Bana bunu bir amcam vermişti. Bu da İboş. Evet, kablomuz pembiş pembiş, ben bunu döveceğim valla. Çoraplarım maviş maviş. Gözlerin de pek güzelmiş. Merhaba, ben Bob Instagram. Ben de Umut. Ay, Bob Telegram. Ben de Umut. Instagram. Evet arkadaşlar. Bundan iyi bir fın çıkardıktan sonra şimdi yine de çıkartacağız. Şimdi ağzını ben böyle işin. Bir daha vurma İbrahim'cim. Şu an videodayım. Evet. Tableti incelemeye başlayalım. Tabletini şarja taktım. Tablette sevdiğim özelliklerden biri şu. Bu efsaneyi hatırlayanlar bilir. Samsung. Bakın. Tamam. Tableti açıyoruz. İbrahim sen çeker misin?
Tamam.
Arkadaşlar tableti gördüğünüz gibi içinde bir tane Race IO diye bir oyunumuz var. Bir dakika hemen netliyorum. Ya galiba netledi. Bir de burada MYT müzik var. Ha, bir de Play Games indirmişim. Ay. Neyse bir açalım bakalım açacak mı? Hatta ilk YouTube'dan başlamak istiyorum.
Bakalım YouTube'da ne aratmış.
Nasıl? Ya gözüme kadar sokma şu kamerayı. Evet, YouTube'un yeni bir sürümü var. Şimdi yükle diyoruz. Play Store açacak mı? Heyecanlı bekleyiş.
Ve
açtı. Bu uygulama cihazınızla artık uyumlu değil. Neyse, şaşırtmadı. Oo, TikTok yükleyebiliyoruz. Mobile Legends bile yükleyebiliyoruz.
Nerede?
Böyle biraz gidelim. Spotify, Instagram, Maçkolik.
Maçkolik.
Evet. Yani çoğu uygulamayı indirebiliyoruz sanırım. Prime Video, boyama, oyun boyama. Bu arada biraz galiba ekran parlak, o yüzden biraz kısalım. Tamam, şimdi nasıl?
Tamam, iyi. Arkadaşlar Amazon
Bir sürü Amazon Prime yükleniyor.
Amazon Prime.
Düşündüğümden daha çok şey var.
Vay be.
Duolingo yükleniyor. Hesap makinesini deneyelim.
Arkadaşlar bu çok...
Klasik bir Türk.
Arkadaşlar biz bunu kursa giderken falan götürüyorduk.
Kur'an kursu tabi hatim yapıyorum şu an. Bu arada hoparlörü ya şurası. Muhtemelen burası. Bir tane müzik açmayı deneyelim. MYT müzikten.
Arkadaşlar yazın Kur'an kursuna gideceğiz.
Evet.
O video gelsin mi? Gelsin mi Eymen?
Yaz tacında daha çok var, bilmiyorum.
Tamam, onu sonra bakarız.
Bir tane rastgele bir tane heybeler bellerde aratmışım.
Dodi. <laughs>
Ekranı çeker misin? Ekran açılmadı bu arada. Heh, açıldı. Açtım. Bakalım açacak mı? Heyecanlı bekleyişin ardından. Oo, şaka gibi. Evet bu arada. Hoparlör de burasıymış.
Burası. Evet arkadaşlar orası. Arkadaşlar benim annem mi babam mı ne?
Heybeler bey.
Arkadaşlar özür dilerim, durdurmak zorunda kaldım. Eymen'in annesi geldi, yani arkadaşımın.
Evet. Tabletin ekranı. Ya sen ne kadar eskisin, bu reklamı nereden biliyorsun? Nasıl verebiliyorsun? Ana. Ha bu arada sürümüne bakalım hemen bir tane. Tipsiz şahmaranlardan bir tanesi. Ayarlara girelim. Cihaz hakkında dedik. Beni niye çekiyorsun her dakika? Yasal bilgileri geçiyoruz.
Oo, wow.
Yazılım bilgisi falan.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi evet.
Neyse.
Geri geldik arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Bakıyoruz. Ekrana girdik.
<coughs> Eymen'ciğim.
Bayağı bir şey var. Sesler, bildirimler falan. Evet arkadaşlar.
Bu kadar.
Böyle. Tablet. Şimdi eski telefonum. Eğer eski telefonumun da videosunu gelmesini... İki tane telefon var bu arada eski. O ikisinin birden videosunu gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like? 30 like. Çok bir şey değil. 30 like gelirse o videoyu yayınlıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yazsınız.
Arkadaşlar bir şey duyurmak istiyorum. O telefonla da biz yaz okuluna gidiyorduk. Kur'an kursuna.
Hepsiyle gidiyorduk. <laughs>
Evet arkadaşlar.